Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, Efendimiz'e, bizi yaratana, hayat verene. O lanetlenmiş, imtihan gereği bizi kötülükle sınayan Rabbimizin kıyamete kadar müddet verdiği adü mübin, apaçık düşman şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Mübarek olan, hayrın kaynağı, hidayetin, mutluluğun Efendimiz olan Allah'a sığınıyoruz. Ğafir suresi incelemelerine böylece devam ediyoruz. En sonki ayetleri kısaca özetlersek, İslam'ın manası tek ilah olan Allah'ı bilmektir. Ölmeyen, ölmeyecek olan, hayatın başlangıcını oluşturan, ölümü dileyen, yeri gökleri yaratan, insanlara yüz veren, suretler veren, yaşamlarının gıdasını, rızkını veren tektir. O da sadece Allah'tır. Artık durum böyleyken yapmamız gereken ona teşekkür etmek, boyun eğmek ve yalvarmaktır. Bize güzel bir gelecek hazırlasın diye. Tabii ki böyle niyetlerle yaşarsak sonucu güzel olacak. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. altmış dokuzuncu ayetten. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ilellezine yücadilune fi ayatillahi. Görmez misin diyor o Allah ayetleri hakkında ileri geri atıp duranları. Burada cedele kelimesi var. Cedelleşmek, aksine gitmek, inatlaşmak, mücadele etmek. Allah ayetleri hakkında. Bu baştan aşağıya Kur'an'daki altı bin iki yüz küsür ayet, yüz on dört sureyi ve içinde barındırdıklarını kapsıyor. Eğer bir insan Allah ayetleri hakkında kendi hevasına, şeytanın itmesiyle beraber giderek karşı çıkarsa tartışmasız kafir oluyor. Yani inkarcı oluyor. Küfürbaz oluyor. Allah'ı beğenmiyor ayetlerini. Bu günümüzde de karşımıza çıkmaktadır. Bakıyorsunuz insanlar inanıyoruz yeryüzünün bir yaratıcısı olduğuna diyorlar. Ancak o yaratıcının ayetleri hakkında kendi aralarında tartışıyorlar. Yok şöyleydi, yok böyleydi. Tabii ki Allah ayetlerini Samimi bir şekilde öğrenmek isteyen ve buna göre araştırma yapan insanlar bunun dışındadırlar. Sadece keyfine gelmeyen, hevasına uymayan, ancak onu hevasına uydurmak isteyen insanların kasıtla, art niyetle, şeytanın vesvesesiyle Kur'an ayetleri hakkında tartışmasını burada belirtiyoruz. Bunu günümüz dünyasında da görebilirsiniz. En basit bir örnek. Allahu Teala, oraya daha gelmedim şu an nüzul sırasına göre. Allah bir şeyi emrediyor. O emrettiği şey insanların hoşuna gitmiyor. Ancak sen onu dillendirdiğin zaman o Allah'ın ayeti ötekilerin hoşuna gitmediği için seni linç etmeye çalışıyorlar. O zaman siz açıkça söyleyin ki biz Allah'a inanmıyoruz. Ayetlerine inanmıyoruz. Allah'a inanıyoruz ama dinine inanmıyoruz. Söyleyin de insanlar da ona göre sizin ne olduğunuzu bilsin. Evet, Allah ayetleri hakkında böyle tartışanlar var. Enne yusrafun. Nasıl da değişiyorlar. Buradaki sarafa kelimesi değişmek, dönüşmek, çevrilmek demektir. İnsanoğlu Allah'ın yarattığı bir varlık olması nedeniyle fıtraten hidayet üzeredir. Her şey Allah'ın istediği şekilde gitse hedefe doğru gider. Ancak insanoğlu Allah'ın kendisine verdiği irade ve belirttiği imtihan süresi içinde sapmalar yaşıyor, değişime uğruyor ve kendi kafasından bir fikir yürütüyor. Sen sınırlısın. Kendi kafandan böyle konuşmaman gerekiyor. Evet, belki bir iddia ortaya atabilirsin. Ancak bu Allah'ın vahyine kadar olması gerekiyor. Allah artık konuştu, mesajını gönderdi. Senin fikirlerinin, iddialarının ancak Allah vahyine doğru orantılı bir şekilde gidişinde bir mana kazanır. Yoksa hiçbir anlamı yok. O yanlış iddialarında, geleneğinde, zanlarında ısrarla cedelleşip Allah ayetleriyle gidersen o zaman sen kaybedenlerden oluyorsun. Üstüne kibirli damgası yiyorsun. Kibirin özellikle bu ayette çok geçmesinin nedeni de budur. Firavun örneğinde bunu gördük. Onlar nasıl değişiyorlar? Allah'ın yaratımından nasıl oluyor da sapıyorlar?
Ellezîne kezzebu bil kitabi, ki onlar kitabı yalanlayanlardır belirttiğimiz gibi. Kendi fikirlerini ön plana koyuyorlar. Allah kitabını umursamıyorlar. Ve bimâ erselnâ bihi, ve onunla beraber gönderdiğimiz rusulena, rasulleri de yalanlıyorlar. Fesevfe ya'lemûn. Yakında bilecekler. Ancak ne olacak o zaman? İzil a'lalu fi a'naqihim ve's-selasilu yushabun. O zaman bildiklerinde boyunlarında kelepçeler olacak ve ayaklarında zincirler sürüklenecekler. Nereye? Fil hamimi, hamama. Burada hamim kelimesi kaynar suyun içinde bulunduğu kazandır. Hamam. Türkçe'de de vardır. Gidersin hamama. Buradaki hamam daha da şiddetli bir şekilde kaynar su. Oraya doğru gidecekler. Tümme finnari, ve ateşe doğru güscerun, yakılacaklar. Tutuşturulmak üzere. O kaynar suyun içine alttan da ateş verilecek, yakılacaklar. Düşünün. Tümme qîle lehum, ve onlara şöyle denilecek. Eyne mâ kuntum tuşrikûn. O Allah'a yamandırdığınız neredeler? Yamandırdıklarınız. Allah yetmedi mi size de Allah'ın yanına isim koydunuz? Allah ile aranıza bir takım şeyler koydunuz. Ya da Allah'ı hepten umursamadınız. Birinci sıraya o yeryüzündeki uydurduğunuz isimleri, cisimleri, sistemleri koydunuz. Nerededir hani o iddialarınız, felsefeleriniz, liderleriniz, hani şeyhleriniz, nerededir onlar? Min dunillahi. Allah yanı sıra diyor zaten bak. Min dunillah. Duni Allah'ın yanı sıra demektir. Kalu diyecekler ki tallu anna. Bizden uzaklaşıp gittiler. Saptılar bizden. Bel hayır. Lem nekun ned'u min qablu şey'en. Biz gerçekten önceden kimseye dua etmiyorduk. Biz önceden e, hiçbir şeyi dua edenler değildik. Yani biz bunlara yalvarmıyorduk. İki manaya geliyor bu ayet. Birincisi şöyle anladılar. Eyvah diyecekler. Bunlar bizi terk ettiler.
Biz boşuna dua ettik. Ancak bu mana değil de şu mana daha yakın geliyor. Ayete göre düşünürsek. Burada diyor ki biz önceden bir şeye dua edenler değildik. Yani yeryüzünde biz inkar edecekler. Orada bile ateşe girdiklerinde biz dünyadayken onlara yalvarmıyorduk. Ve bizden saptılar. Burada anladığım şu, hesap gününde bunlar artık ateşe doğru sürüklendiler ya, iş bitti ve o dua edip gittikleri de zaten hesap gününde kendilerine hiçbir şey yapamayacaklarını anladılar. Ve onlardan kaçtılar. İşte insanlar Muhammed Resul'e dua ediyorlar. Bizi kurtar diyene, şefaat et bize diyene, işte İsa Resul'e, Allah'ın oğludur diyene iddia ediyorlar. Yani Muhammed Resul de, İsa Resul de ve diğerleri de bu kendilerini Allah ile aralarına sokan insanlardan uzaklaşıp kaçacaklar. Diyecekler ki hani Muhammed Resul kurtaracaktı sizi. Nerede? Yok. Eyvah. İsa Resul hani Allah'ın oğluydu haşa. Kurtaracak sizi. Ya da başka şeyler. Nerede onlar? Siz kazanın içinde yanıyorsunuz. Onlar da şimdi ya inkar edecekler, inkar manasında hayır diyor. Biz daha önceden bir şeyi yalvaran, yakaran değildik ya da bu mana biz boşuna yalvardık, onlar bizi terk ettiler. İkisi de gelebilir bu manaya. Kezalike yudillullahul kafirin. Allah küfürbazları, inkarcıları, gerçeği saptıranları böyle saptırıyor. Böyle saptırıyor. Evet, bu ayeti tekrarlayalım şimdi. Bunlar şimdi boyunlarında kelepçeler, ayaklarında zincirler, kaynar suyun içine atılacak, alttan da ateşle yakılacaklar. Denilecek onlara ki hani o Allah'a yamandırdığınız isimler, çisimler nerede? Onlar da diyecekler ki onlar bizden kaçtılar, bizi terk ettiler. Demek ki biz önceden boşuna dua etmişiz. Bunlara boşuna güvendik. Yanılmışız. Ha, şimdi ayetin manası oturmuş oluyor. Yanıldık yani. Dünyadayken biz bunlara umut ettik. Allah ile aramıza soktuk. Hesap gününde bize yardım eder, kurtarırlar diye. Ama şu an biz kaynar suyun içinde alttan da ateşle tutuşturuluyoruz. Bize hiçbir şekilde yardım edemiyorlar. Demek ki neymiş? Siz bu surenin ismi Ğafir, affeden, bağışlayan.
Allah'a dayanacaksınız. Araya kimseyi sokmayacaksınız. Güvenciniz de inancınız da Allah'a doğru olması gerekiyor. İşte bunlar düzgün bir şekilde inanmadılar. Ve bunu da ahiret gününde ateşin içinde gördüler. Allahu Teala da diyor işte biz bunların bu sapıklığı huy edinmesinden dolayı onayladık bunların sapıklığını ve yanlış yola böyle gittiler. Zalikum bima kuntum tefrahune fil ardi. İşte böyle oldu çünkü siz ferahlanıyordunuz. Ferahlanmak dünyevi zevkleri dayalı sevinç demektir. Yeryüzünde siz yanlış düzenler içinde Allahsız, kitapsız, kendi şirk düzeniniz içinde, kendi uydurduğunuz yollar içinde mutluydunuz. Yok biz şöyleyiz, yok şöyleyiz. Bi gayril hakkı. Hak olmadan. Hak nedir? Allah'ın mesajıdır. Kur'an'ın sıfatlarından bir tanesidir. Kur'an'a dayanmayan şekilde siz yeryüzünde mutluluk rüzgarları estiriyordunuz. Ve bima kuntum temrahun. Ve siz böbürleniyordunuz. Kurduğunuz bu medeniyetle insanlara bir numaralı biziz. En güçlü biziz. Para bizde, askeri güç bizde anlamında anlayabiliriz. Diğer anlamda atarsın kendini sapık bir tarikate, bağlarsın kendini bir şeye, kendini mutlu hissedersin. Kibir, öyle bir kibir ki dünyanın en iyi insanı, en doğru insanı o. Geri kalanlar sapık kendisine göre. İşte bak ne olacak şimdi cevabı? Edhulu ebvâbe cehenneme. Artık girin cehennemin kapılarından içeri. Halidine fiha. Ölümsüz olarak oradasınız. O azaptan dolayı ölmeyeceksiniz. Febise methvel mütekebbirin. Ne berbattır mekanı kibirlenenlerin, mütekebbirlerin. İşte buradaki özel kelime, kelime mütekebbir, kibirlenen demektir. Her ne olursa olsun yeryüzünde kibirlenmeyeceksin, büyüklenmeyeceksin. Bizler Allah'a inanıyoruz. Onun kitabına göre yaşamaya çalışıyoruz. Mükemmel değiliz. Kibirlenmiyoruz. Umudumuzu da kaybetmedik. Ve böylece inşallah ahirette ferahlananlardan olacağız. Sadakallahu aleyhim. Fesebbi bismi rabbikel azim.